Evet, bugünkü videomuzu ben sunacağım. Bugün size patileme tekniklerini anlatacağım. Evet. Çok mutluyum bu yüzden. Evet, oturumu açıyorum. Bugünkü konumuz şişko kedilerin gün içinde yapması gereken hareketler. Değil mi? Balın asla yapmadığı. Bugün çok ses çıkaracağız Can.
Ne yapacağız?
Matkap falan kullanacağız.
Matkap kullanacağız.
Aynen. Önden balı bir öptüm falan sevdim, yumuşattık. Ondan izin almamız gerekiyor biliyorsun. Evin hakimi olduğu için. Şimdi bir kahve alalım, başlayalım.
Kayıttayım.
Tahta, tahtayla başlayacağımız için neden ses çıkaracağımızı az çok anlamışsınızdır. Yo niye? Tahtayla ahşap yakma yapmıştık. Gayet sessiz sessiz. Böyle bir huzur içinde yavaş yavaş yapmıştık o işini. Tahtayı görünce niye ses gelsin ki? Tahtayla sesinden. Değil mi? Ne alakaysa.
Bu da yakma videosunu, bendeki yetkilerini denediğimiz ortamı.
Evet, Can'ın ofiste bir bilgisayarı tamir etmek için uğraştığı grupla sorunun içinden çıkamadığı anda ara vermek için ahşap yakma ile yoda yapma videomuzu izleyip haydi bunu yapalım deyip sorunu bir kenara bırakıp bilgisayarın içindeki sorun hala orada duruyorken bilgisayarın kasasına havyayla yoda çizmeye çalışmaları ve belki de düzelebilecek olan bilgisayarı artık iyice kullanılmaz hale getirmeleri. Yoda olmuş, yoda da olmamıştı. Bu hikaye
Sadece yapamayışımız akıllarda kaldı. Video etkili miydi sonuna kadar?
video etkiliymiş belli. En azından böyle bilgim var. Bir tane de dal. Bu normal kestirilmiş bir ağaç parçası. Bu da Can'la sokakta yürürken belediyenin budadığı ağaçların altından yağmurun karın altı dal bulduk diye adamlar götürürken adamların elinden topladığımız parçalardan bir tanesi. Bize doğanın ve belediyenin hediyesi. Bize biraz halat lazım. Bu halat çok güzel bir işe yarayacak. Aa, bu önemli bir parça. Oturup bunu da anlatabilirdim aslında. Hazırlanması çok zor bir şey değil. Bu bir düzenek. Ucunda duy olan ampul takılabilir. Arasına bir anahtar koyulmuş aç kapa yapmak için. Fiş ile elektriğe bağlanabilecek bir düzenek. Yapması çok kolay. Çok önceden yapmıştım. Bir gün oturup beraber de yapabiliriz. Bir de şunu ekleyeyim. Bir matkap. Zaten şundan sonra herhalde ne yapacağımız az çok belli olmuştur değil mi? Ya masa lambası, ya başucu lambası, ya gece lambası. İstediğiniz gibi kullanabileceksiniz. Ben yapacağım, biz birine göndereceğiz. Siz yaptığınızda ise buna kendi yorumunuzu katacaksınız. Eminim çok daha güzelleri çıkacak. Ya hediye edersiniz ya da kullanırsınız. Ama bu sefer ufak tefek bir şey yapmıyorum. Hiç bekletmeden ben girişiyorum işe. Tahtayı delmemiz gerek. Bulduğumuz bu odunu yerleştirebilecek bir delik açalım. Mesela şuralar bir yerler olur. Matkap ucunu takmakla başlayalım.
Şu ahşaba hakim olma mevzusu var ya. Hakikaten iyi hissettim.
Evet, tahta her şeyin başı. Tahtayla gemi yapıyorlar, dünyayı keşfediyorlar.
Buradan o zaman Evliya Çelebi'ye, sonra Piri Reis'e, Kristof Kolomb'a.
Evliya Çelebi'ye.
Evliya Çelebi bölümü de sağlam geliyor. Çok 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 güzel bir hikayesi var. Başka bir bölümde bahsediyoruz. Evliya Çelebi'nin mizahı ve merakı bugün çok güzel, keyifle okuduğumuz ve dünya tarihinde dünya belleği listesine alınmış seyahatnameye sebep oluyor. Mizahı sakince kullanan insanları çok seviyorum, biliyor musun?
Evliya Çelebi de mi öyle?
Ya evet evet mizahını çok sakin bir dille kullanmış. Heyecanlı biri. Bir de şeymiş mesela, bir sürü yeteneği de varmış aslında. Çok güzel sesi varmış. Hitabeti iyiymiş. Komik de anlatırmış. Günlük dilde kullanırmış. Seyahatnamede de böyle yaptığı için hala çok güzel, keyifli okunuyor. Onun hikayesini çok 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 severek anlattım. Seyahatname başucu kitaplarından bir tanesi bence. Bir kere milli gururumuz ya.
Şu an tam bir we can do it.
<laughs>
Foto, hatırladın değil mi o resmi?
Yes, we can do it.
Ya eline matkap da çok yakışıyor. Fırça da çok yakışıyor. Hele bir de şey huyun var ya. Böyle otururken bir anda diyorsun ki ben bir gideyim de şöyle bir şey hazırlayayım. Bir bakıyorum mutfaktan beş dakika sonra elinde çok acayip bir şeyle geliyor.
Yiyecek mi?
Bir gün çekeceğim onlardan bir tanesini.
Ne, ben mesela geçenki gibi falan oturuyorduk ya, ya tatlı bir şeyler yemez miyiz dedim. Onun gibi bir şey mi çekeceğim?
Evet.
Arkamdan mutfağa mı geleceğim?
Sen başladıktan azıcık sonra elinde kamerayla çaktırmadan çaktırmadan gelip
Anlaştık, tamam. Ama kanalı adını değiştiriyoruz arkadaşlar. Hızlı ve sağlıklı yiyecekler. Kanalda kısa bilgiler de vereceğiz. İşte bir Ç B bir çay bardağı anlamına geliyor. Bir T K bir tatlı kaşığı anlamına geliyor. Bundan sonra yeni formatlarımızdan bir tanesi yiyecek. Çünkü Can Bey öyle istedi.
bir de şey var. O gün sordun ya bana tatlı bir şeyler mi yesek diye. Ondan sonrası yaratıcılık tamamen.
<laughs> Abi misafire teklifte bulunuyor. Tatlı bir şeyler yemez miyiz ya? Misafir evet diyor.
Cevap tatlı bir şey yok ki evde.
<laughs> Ya biliyorum, kafamın içinde hazır ya. Yani ne yapayım? Girer illa bir şey çıkartırım ben oradan diye. Ben istiyorum ki herkes kendi evinde gibi hissetsin, rahat hissetsin. İyi şey demiyorum Can ama tatlı bir şey yok, gidip alsana. <laughs> Öyle düşün. Ya benim canım istediği için öyle bir oyun yapıyormuşum değil mi?
Matkabı her gün kullanıp da bu kadar hükmedemeyen adamlar gördüm.
<laughs>
Son matkap bükücü.
Arkadaşlar eğer ki matkapların ucuna takılabilen türden bir punch varsa punch'ın ne olduğunu da şurada fotoğrafla göstereceğim. Mecbur. Punch'la bunu bir kere de delikle açabilirsiniz. Fakat ben her şeyden her şeyi yapabilirim kafasında olduğum için hep. Ve hiçbir zaman videodan önce ben aa bilmem neye hazırlanıyorum, işte şunu yapacağım öncesinde deneyim demiyorum. Ya o anda bir şeyler çıkıyor. Ya bazen yolda bulduğumuz bir şeyden bir şey çıkıyor. Bazen gittiğimiz yerde bir şey buluyoruz. Onunla yapıyoruz. Bazen de sadece şöyle bir şey yapabilirdim diyorum. Malzemeyi topluyorum.
Emin olun ilk kez ben de burada yapıyorum. Matkap ucuyla bir delik açmaya çalışıyordum şu an. Biraz uzadı tabii doğal olarak. Benim için sorun yok. Bunda da yapılabilir. Her şeyle yapılabilir. Evde yani hani elimde şu olmazsa yapılamaz demeyin diye anlatıyorum. Biraz daha uzun oluyor sadece. Punch'la ne olur? Bir kere de bız diye deler çıkartırsın. Bir de biraz hoşuma da gidiyor <laughs> olabilir. Masayı bir silelim ki rahat rahat çalışalım. Özlüyorum canım öyle. Her gün de ya şala tişörte yaprak baskı yapılmıyor. Bunu bunun etrafına sabitleyelim. Önce burayı oturtalım. Küçük iplerle bağlayarak başlayalım. Yerleştirdikten sonra da başka bir yoluna bakalım. Aa, ben yine neyi almamışım? Makas. Bu makasları da ya çifter çifter alıyorum, iki üç tane çıkıyor çantadan, ya da alıyorum malzeme sayarken söylemeyi unutuyorum.
Makas kontrolsüzlüğü.
Psikolojide makas kontrolsüzlüğü ismini verdikleri bu rahatsızlık modern çağda gençlerimizin yakasına yapışmış durum. Gençlerimiz diyorum, evet ben Z kuşağından Özden Halis. Yersen. Ne? Yemedin mi?
Ben sana zamansız bir yaşamın olduğunu çok önce söylemiştim.
Teşekkür ederim canım. Sen de öyle.
Güzel gözüküyor şu an.
Yaptığın işi kendin keyif alarak yapıyorsun çünkü. Yaptığı işten kendisi keyif alarak yapan insanın işi kötü olur mu? Olmaz. Yani ilk denemelerinde kötü olsa da <laughs> sonra sonra güzelleşir. Sen alıyorsun keyfi ve o keyfi veriyorsun da.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayır ya. Nazar değdireceğim. Hemen kurşun.
Kendi kendimizi nazara getirdik.
Evet ya. Evet, bütün gücümü uyguladım. Çünkü neden? We can do it, değil mi? Abi bu we can do it olayı da birazcık yanlış anlaşılmıyor mu ya? Bilmiyorum ben, bu feminizm adı altında, eşitlik adı altında. Kadınlarla erkekler madem eşit, o zaman aa, siz de o zaman gidin ormandan ağaç kesin. Ya tamam, ormandan ağaç kesebilen kadın var. Ben mesela kampa gittiğimizde yakacağımız odunu kendim topluyorum. Kesiyorum, parçalıyorum. Bunu yapmaya gücüm yettiği için. Bunu yapmaya gücüm yetmeye de bilir. Bence eşitlik orada değil. Eşitlik kadın ve erkeğin biyolojik olarak farklarını kabul edip bunları eşitleyecek hakları gözetmekte. Feminizm de zaten o değil mi? Şu olmuyor mu sizde? İşte kadınsın madem bunu yap, kadınsın şunu yap. İşte çocuk da yaparsın, kariyer de madem, o zaman evde çocuğa da bak, mutfakta çok güzel o yemeğini de yap, iş yerinde bunu da yap, onu kaldıramadığında benden yardım isteme, yok özellikle ne yok ama kavanoz kapağını açamıyorsunuz falan. Abi o değil ki. Kadınla erkeğin biyolojik gücü zaten belli değil mi? Ben seninle aynı şey yaparım mı istemiyor ki. Ben senin aynı haklara sahibim mi istiyor. Ben kendini benden üstün görme diyor fiziksel gücün yüzünden.
Fiziksel olarak eşit olmadığımızı bil. Sadece feminizm de değil, geçelim feminizme. Hayvan olarak, yaşayan, nefes alan bitkiler olarak, <laughs> fotosentez yapan bitkiler olarak, kadınlar olarak, çocuklar olarak gücü eşitlemek aslında eşitlik değil mi? Feminizm de böyle bir şey değil mi Can?
Bunun tamamına katılıyorum. Buna şöyle de bir örnek verebiliriz. Ters çevirelim. O zaman erkekler de bir kadın kadar ince düşünebilmeli.
Halbuki kadınların da şunu kabul etmesi gerekiyor değil mi? Duygusal yapı olarak beyin kıvrımları erkeğinkinden farklı. Erkek daha kaba haklı düşünebilir. Burada da kadın eşitliği sağlaması gerekiyor. Ayrıca kadınlar, yani bizimkiler de çok fazla yapıyor kendine, ben bilmiyor muyum? Ne işte ben bu giderken işte bavulunu sürüklüyor. Bavulunu sürükleyen kadına işte şey diyor adam. Abi şuraya kadar ben taşıyayım mı, yardım edeyim, ağır galiba. Ve kadın diyor ki ben taşıyabilirim. O yardım zaten gücün farkında olduğu için edilen bir yardım. Burada da reddederek aslında burada da yine başka bir şey. Bilmiyorum ya. Çatışmalardan bahsetmiştik ya daha önce. İletişimde çatışma, doğada çatışma, çatışma aslında zaten galiba evrenin temeli. Demek ki bu çatışma aslında bu zıtlıklar yani her şeyin içinde var. Demek ki insan da bu çatışmanın içinde dengelemeye çalışarak şurada geçirdiği süresini geçirmeye çalışıyor. E bu dengelemeye çalışma olayında itiraz etmeyin. Biz aynıyız, aynıyız, aynıyız deyip durmayın. Aynı değiliz. Gücün eşitlenmesini talep etmekte haklıyız. Çünkü her şeyi biz de yapabiliriz birbirimize yardım ederek. Bu sosyal mesajın da böyle senin zoom'unla bitip mümkünse billboardlarda yayınlansın. Halatı çirkin gördüğümüz yerlere sarmaya başlayalım. Gerçekten bu duy çirkin görünüyor.
Hani biraz tahtalardan bahsetmiştik ya, dünyayı keşfetmek için kullandılar diye. Halat gemilerde gemilerin vazgeçilmez parçası.
İp. Yani ip mi?
Bunlar olmadan asla hareket edemezler ki.
Yani ip de daha insanlık tarihinde çok çok önemli. Bugün ses çıkartacağız derken gerçekten sağlam ses çıkartıyoruz. İnsanlık tarihinin en önemli parçalarını kullanmışız. Bunu bence aralıklı sarabiliriz Can. Şöyle yapsam nasıl olur? Sen bu ağacı alırken ağacın dokusu için çok güzel demiştin. Dalın dokusu da gözükse mi?
Ben beğendim.
Böyle aralıklı sarıyorum kafama göre.
Halatı atma şeklim var ya, ona şey diyorlar gemilerde. Halat salvosu. Tam bir denizci terimidir.
Hangisi? Şunu mu? Hadi ya. Salvo.
Aynen. Halat salvosu.
Halat salvosu. Yine bir şey öğrendik. Yani atmadım tabii de. <laughs> Atmış halimdi değil mi? Çok küçük oldu. Fişe takalım. Yanmıyor çünkü. Allah'ım ne olur yan, ne olur yan, ne olur yan, ne olur yan.
Bir şey anlatmaya çalışacağım.
Morse alfabesiyle bir mesaj alıyorum şu an sanırsam.
<laughs> Adam akıllı ya. Peki ne diyor olabilirim?
Galiba bu hediyeyi kimseye göndermek istemiyorsun bu sefer. <laughs>
Bunu vermek istemiyorum. Çok güzel oldu. <laughs> Bu benim olsun mu bu hafta? Can.
Söz verdik.
Üstelik hediyeyi göndermek istemeyen sadece ben değilim. Bal da istemiyormuş.
Ama Özden yani bal jokerini de kullanmazsın bunun için.
<laughs> Ayıp oluyor.
<laughs> Biraz ayıp oldu sanki.
Olmaz. Olmadı oğlum, olmaz. Hediyeyi göndereceğiz. Çünkü o yüzden yapıyoruz. O zaman buna soru bulayım. Sonra oturup benzerinden kendime de yapayım. Bu arada bu tek. Bir tane yaptık. Bu dal parçasından aynısından birebirinden çok zor bulamaz. Bu aslında biricik. Kime gidecekse eğer sadece onda olacak. Ha, bir de bir şey geliyor aklıma. Ama aloe veramı göndermeyeceğim. Şaka bir yana amacına ulaşıyor. Başta Türk toplumunun, bak siyasi bir konuşma geliyor. Burada bütün dünyanın en köklü geleneklerinden biri olan hediye üzerine program yapıyoruz. Amacına uygun olarak size ulaşıyor. Bence bundan daha tatmin edici bir şey olamaz. Tabii hediyenin bahanesi muhabbet ediyoruz. O da ayrı. O zaman bu hediyenin sorusu da tabii ki yine unuttuğumuz malzemeler olsun. Bir tanesini ben söylüyorum, yapıştırıcı. Bunun haricinde iki malzeme daha saymadık ama kullandık. Bir gelenek haline <laughs> getirdiğimiz üzere. Başta unutuyorum saymayı. E, iyi oluyor. Onları buluyorsunuz. Onları tespit ettikten sonra yoruma yazıyorsunuz. Yorumlar içerisinde en çok beğeni alan doğru cevaba da bu hediye gidiyor. Dikkatle izleyin. İyi şanslar. Gereksizse söndür.